Evimden çıkan bu kir gerçekten şaka mı diyorum ya? Daha dün akşam süpürmüş olduğum evimden çıkan toza inanamıyorum gerçekten. Uzun zamandır Dyson süpürge almak istiyordum fakat bir türlü fırsat olmamıştı. Dün kargom geldi ve hemen bugün bir denemek istedim. Ve dün akşam aslında ben evimi süpürdüm. Bugün de tekrardan bir Dyson süpürgeyle denemek istedim. Gerçekten söyledikleri kadar etkili mi diye. Bu lazer başlığını ben inanılmaz derecede sevdim. Gerçekten bütün kirleri, tozları gösteriyor. İnsanı bildiğin psikopata bağlıyor diyebilirim. Bütün evi didik didik bu başlık ile temizledim arkadaşlar. Ve gerçekten çıkan kire inanamadım. Zaten tozları çekerken daha gösterdiği için nerede yoğunluk var daha rahat görebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi dün akşam daha süpürmüş olduğum halde evimden çıkan ben bu toza inanamadım. Gerçekten tavsiye ettikleri kadar varmış. Bundan sonra tek favorim bu ürün.